Evet, kalp delikleri çeşitli olup bunlardan erişkinlerde en çok gördüğümüz atrial septal defekt dediğimiz ASD'dir. ASD kalp kulakçıkları arasında bir meydana gelmiş, doğuştan ortaya çıkmış bir deliktir. Bu deliğin bizim için önemi şudur. Eğer akciğer basıncında bir yükselmeye neden oluyorsa, ciddi nefes darlığı yapıyorsa, belli ölçülerimizin üzerindeyse mutlaka müdahale edilerek bunların kapatılması gerekiyor. Aksi halde takip ve tedavimize devam ediyoruz. Genel olarak küçük ASD'ler 1 yaşına kadar neredeyse çoğu kapanmaktadır. Ancak 8 milimetrenin üzerinde sıkıntıları olan çocuklarımızda 3-6 yaş arası zaten kapamalar yapılmakta. Erişkin döneme geldiğimizde ise eğer bizim bazı sabit değerlerimiz sağlanıyor ise mutlaka bunun kapatılması gerekiyor. Peki kapatmayı nasıl yapacağız? Ya ameliyatla, açık ameliyat sırasında yama yapılarak kapatılacak ya da şemsiye yöntemi dediğimiz anjiyo sırasında taktığımız bir cihaz ile bu delikleri çok rahat bir şekilde kapatabiliyoruz.